Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Old Market Simülatörü tam olmasa da proloğunu bir deneyeceğim. Deneyeceğim yani. New game dedim direkt. Marketimizin adı var. Niye nasıl değişiyor bilmiyorum. Önce diyor ki şeye gidip oduncuya gidip bir standı satın al. Ön deneme sürümü olduğu için çoğu eşya bulamayız. Şunu alalım işte. Sonra ne yapacağız bakayım. Kasanın yakında olsun şu şekilde. İskeletin eşya satın al diyor da. Satın alma yeri nerede oğlum ya? Neredeyse şurada. Onun dil desteği var mı peki? Vardır herhalde. Ekmek. Bak şimdi. Marketlerde genelde ekmek gidiyor. Bir bundan, iki bundan, iki de bundan dedik. <clears throat> Tamam. Ödedikten sonra yatağa gideceğim ama ondan önce ben bir şey yapacağım. Ben gidip bir tane daha stand alacağım çünkü 2 2. Bak şimdi gel. 2 2 2 2 yan koyarsak 4 zaten 2 tane şey alacak. Ben bir tane daha. Başka stand alalım şuradan. Nasıl? Şu. Kapatsın. Az sonra gelirim. Şu şekilde. Başka ne yapsak? Diyor eve git diyor. Burası olması lazım. Evet. Ben uyurken bir de hemen bir yere gidelim. Bir var bir şimdi. Continue dedik.
Evet, şimdi teleferiğe binmemiz lazım. Evet. Şimdi standın tanesine 1, 2, 1, 2, 4, 4, 4. Hepsine 3 tane şu anda öyle. 3 lira düştü azıcık. Sudan aldık. Şimdi ekmek, yumurta. Ekmek ne alakalı? Çıkalım hemen. Şu. Aa, beni unuttu. E sen şimdi ben almadan ne yapacaksın? Gel buraya gel. Bak şimdi izle. Aferin. Ben almadan gidiyor suç onda, Allah Allah. Şimdi al beni. Bak gene atacak. Sen bir zıplasan galiba. Bakalım, evet. Nasıl geldik en azından. Koş koş. Daha fazla sığıyor ama bak. Nerede bizim diğer stand? Ekmek dolabı olsun bura. Doğru değil mi? Ekmek yani. Ekmek dolabı olur genelde. Ekmek ve yumurtalar neredeyse aynı yerde dursun işte yani. Mesela bak şimdi. Hemen ikisine sığıyor mu bunlar? Bayağı sığıyormuş. Ben niye böyle uğraştım ki? Neyse. Ama bak mesela patates ve ekmekleri aynı yere. Yumurtaları falan buraya koyalım. Çok mantıklı. Burada patates. Mesela üretim sistem var hemen. Şimdi şuradan patates bunları.
Diğeri ne? Ne istemiyoruz öyle. Açılma artık marketimizi.
Efendim.
Evet, geldim. Azıcık yani şey olduğu için problemlerimiz var. Böyle misafirler geliyor böyle. Gel abi gel. Yeni çıktı cumalar. Yeni çıktı. Ya daha ne istiyor? Bilemedim. Kar istiyor galiba. Bak taze taze taze, hepsi taze. Ya bir tane yumurta bile. Kaçtı mı? Taptaze bunlar. Taptaze bunlar. Yeni çıktı fırından yeni. 96. I, U, P, L, Ş, S, T her şey biliyoruz galiba. Abi sende bir sanki şey tipi var. Tort tipi var ya. Domates mi? İşte bulduğunuz. Ha, şu şey tuşu neydi ya? Tam tuş vardı acaba. T, Z, B, X, B, X. Ver.
Bunun fiyatlarını biz baktık mı ya? Oğlum, bir hata yaptık. Çok küçük bir hata. Tamam, geç bir saniye, bir saniye. Evet. Aa, daha kendi verme şeyi bitmiyormuş. Kasanın yeri değişti koç. Kasa burası artık. Evet. Hoş geldiniz. 5 dakika beklerseniz çok mutlu olurum. Kafa açarsak geldi. Da mimar, mimar, mimar. Ne düşür? Işık. <laughs> Işık ver bana. Neyse, almış olduk. Şunu da alacağız. Neyse, yanlışlıkla aldık da dükkana bence bir güzellik katacak. Şimdi iş. İyi, doğru şey almıştı o zaman. Heh, tamam, devam. Daha ne aldın abla sen? Kalabalık yapmayalım da. Evet. Yerimiz kalmış bakalım şurada. Gerçek şey bitmiş. Patates. Kalmış, kalmış, kalmış.
Uf, bak bak. Taptaze daha sabah geldi abi. Bak hepsi taptaze şimdi. Nereye oradan bakalım. Doldur bak abi. Hepsi taptaze. Hepsi iyi. Hepsi taptaze. Hepsi iyi. Kaç tane kalmış şunun? 0 tane mi kaldı ikisinde de, evet. Şuranın şuradaki yumurta çok gitti. Karanlık da yumurta çok fazla istiyor. Başka ışığın bir şey var mıydı? Evet. Bitmek üzere ablam. Hatta kapatıyorum şöyle. Senin de eşyalarını böyle al ablacığım. Bak şimdi. Ekmek güzel gitti. Ekmek bir tane alalım daha var. Yumurta 3 tane al. Ve şeyi 2 tane patatesten 3 tane al. Tamam. Tamam. Sen ticari zekama güven koçum. Sen benim ticari zekama güvenirsen çok iş görürüz. Çok. Bak şimdi continue dedik. Devam ediyoruz. Bak gördün mü? Bir lira şu anda kaldı. Şimdi gel. Dup. Bak, yıkansınlar işte yani güzel tavuklardan çıktı demiş. <laughs> Böyle. Şunu da temiz gelsin yani. Değil mi? Tertemiz ya tertemiz. Deniz suyuyla yapın abla. Şunlar çok. Soymanıza bile gerek yok. Çünkü diye açıldı onlar.
Şunu da al. This this body buster, blueberry busters. Immortello Gelos. Kawasaki. Immortello Gelos. Şimdi sen misin? Yapıştır abi, yapıştır, yapıştır. Aa, çok hızlıyım, çok hızlıyım, görüyor musunuz? Bak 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 bak. Hop. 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 Acaba şöyle mi yapsak direkt? Orada yakalar mı istiyor yani? Mesela bak. Şimdi bak. Üç patatesi al. Fırlattım ya. Bak şimdi taktikleri kes. Seni şöyle dik koyup şöyle koyduk. Seni dik koyup. Dur seni bir yan koy şimdi. Şimdi dik koy. Şöyle koy seni dik koy. Şöyle koy, tamam mı? Şu yumurtaları da şu yumurtalar zaten eksik. Bunlar böyle tek.
Açılışı hazırlanış böyle olur. Açılış hazırlanış böyle olur. Yumurtalar çok attığı için 3 tane yumurta aldık. Böyle açılış olursa böyle olur. Her gün taze ekmekler. Her gün ekmek. Aa! Bir dakika, aslında burada daha fazla şey de getiriyor. Arkasına koysam şimdi şöyle koysam daha çok şey gelir bence oraya. Bak mesela patates. Patates. Patatesi şöyle yan koy. Şöyle. Hatta bak arkaya doğru çok arkalar. Şöyle yap. Dağıt. Şöyle yap. Şöyle koyamaz mı yani? Çünkü ben zaten tamamen yeteri kadar arkadayım. Adam da haklı yani şimdi öyle düşününce. Şuraya belki bak. Şöyle yok. Ama bak şimdi taktiği izle. Bu taktik her zaman çok işlemiş. Gördüm, onlar eğilebiliyor. Biz eğilemiyoruz bak. Eğilme daha gelmemiş bu prologa. Yani demosuna. Bu neymiş? Patates. Evet. Mükemmel. Ha, ismini niye değiştiremiyoruz mesela? Gel abla gel. Gel abla gel. Tertemiz. Ekmekler. Tertemiz yemekler. Buradan mı bir şey alacağız? Evet. Bir şey alacağız galiba buradan, evet. Gel ablacığım gel. Gel abla gel abla. Gel abla gel. Gel abla gel. Tertemiz patates, tertemiz ekmek. Gel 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 gel. Yumurtalar yıkandı. Bir almana gerek yok. Afiyet olsun. Abi sen niye bu salatalık konuşuyorsun? Şey. Oo, 10 kişilik kapasite. Sensitif şuraya ben böyle rahat edemem biliyor musun? Bir dakika. Kalsana sen şimdi. Ha, item ne item? İtemleri nereden açıyoruz? İtemleri. Ya bir yerden item açılıyor diye biliyorum da. Bakın geçelim şifre değil mi? Her türlü deneyeceğim ben.
Güzel. Sen var onları verdi. Bir dakika. Şimdi çekilmiş nasıl? Kasık burada. Kasmaz herhalde yani. Baksana 70 FPS. Hiç gerek yok. Bugün de geçsin bakalım kaç dakika olmuş oyun. Bugün de bitirelim aynı şey. Aynen öyle, bugün de bitirelim. Hayır sen şunları ver ya. Oh. Yasın money'ler yasın money money ma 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 money money ma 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 money. Ben bunu oyun dışında da oynarım. Yani video dışında. Çok eğlenceli bir oyuna benzer. Yani ben sevdim yani gayet de. Grafiklerinin tatlılığı peki. Sen niye dışarıda bekliyorsun Allah rızası için ya? Il modello Genos. Uf, karakter çok yakışıklı bence. Zıplamalarda niye eğilmiyor? Allah'ım yarabbim ya. Bu arada video devam ediyor değil mi? Evet, güzel. Bu da bir tuş mu? Ha, bu şey tuş ne? Bak bir tuş var. Ama fotoğraf bile çektim ya. Fotoğraf tuşu F12 ya. Allah başka ne almış olabilirsin? Bir dakika ben şu çift yakınlaştıracağım kasaya var ya. Uyan bakayım. Heh. Yine veremem ki böyle bunu aldım. Ne yapayım ben? Şurada var bak. Şurada havuç, şurada bu, şurada şu, şu. Patates, ekmek, yumurta, patates. Ver abla. Abimiş. Abi sen ne aldın? Sen Viking gibi duruyorsun. Eldiren abiye benziyorsun sen. Evet, fiyatlarına bakmadık biz tabii. Her zamanki gibi. 3 tavsiye edilen 20. Acaba tavsiye edilenin üstünde mi satsak bir tık? Ha, bu 19 ya, şunu 20 yapalım. Yani wow olalım. Diyor ki eventlere bak. Kapalı çarşıda. Açık kalsın bakkal. Veren olmaz herhalde ya.
Selamünaleyküm abi. Bu sezon bir şey olmadı. Ne? Şimdi. Yumurta günü. Yumurta ekmek karot. Yumurta ekmek karot. Yumurta festivali gerçekten düştü. Festival, festival, festival. Evet. Buradan gelen yok. Eşya satın almaya da gerek yok. Eşya kaldı. Ve bugün de bu kadar da arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. İyi günler. Boom, bam.